Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere bot lane'de Lulu oynuyorum arkadaşlar. Yanımda AD carry olarak Sivir var. Dereceli bir maçta Platin Gold arası bir elo'da Lulu sizlere nasıl oynanır onu anlatmaya çalışacağım. Rünlerim bu şekilde birebir bu rünleri girdim. Bu rünleri tercih edebilirsiniz. Lulu'nun her şeyinden bahsedeceğiz. Oynayışından, koridor safhasından, şunundan, bunundan vesaire. Ultisi bizi dürter.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Şimdi başlangıç olarak
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
biraz riskli bu başlangıcı yapıyorum. Neyi neden yaptım her şeyin detaylarıyla birlikte anlatacağım. Şimdi arkadaşlar neden bu itemi aldım? Bir kere bu item bize mana yenilemesi veriyor. Ekstradan yetenek gücü veriyor daha fazla. Fakat bu biraz agresif bir eşya. Karşıda Xerath var. Agresif oyun oynayacak. İlk vuruş almış, belli tutuşturla girmiş. Bu açıdan bunu tercih etsem biraz daha pasif kalabilirdim. Bunu tercih ederek, pardon, biraz daha agresif oynayabilirdim bunu alınca.
Minyonlar
Bunu tercih ederek arkada pasif kalacağız. Kalkan basacağız. İşlevsellik yapacağız. Demek oluyor bizim tercihimiz şu an. Benim tercihim şu an bu yönde. E yeteneği, önce bir pasifini anlatayım. Hiperi X, şurada gördüğünüz uçan şey bize yardım ediyor. Düz vuruşlarımızla birlikte 3 tane düz vuruşta o gönderiyor. Ve ilave büyü hasarı veriyor. E yeteneğim, yanlışlıkla şey attım ya. Rakibe attım. Kırmızıya attım. E yeteneğimi şey attığım zaman, takım arkadaşıma attığım zaman kalkan veriyor ve Pix takım arkadaşıma geçiyor. Takım arkadaşım düz vuruş attığı zaman Pix de bizim pasifimizde ekstra düz vuruş vurmuş oluyor. Buradan görüyorsunuz. Eğer ben rakip şampiyonun üzerine kullanırsam ona hasar veriyorum ve gerçek görüş açıyorum bunun üzerinde. Onun dışında bahsetmem gereken bir şey E yeteneği hakkında. Şimdi E yeteneğimi rakibe kullandıktan sonra mesela şöyle gördüğünüz gibi Pix onun üzerinde kalıyor ve ben Q yeteneğimi tekrar kullandığımda onun üzerinde kullanmış oluyorum. Q yeteneğimle birlikte anlatacağım. İkinci olarak W açacağım. Q açmayacağım. Agresif oynayacaklar. Ben Sivir'i hızlandırmayı vesaire daha çok tercih etmek istiyorum burada. W yeteneğimiz eğer kendi takım arkadaşıma kullanırsam onun üzerinde hareket hızı ve saldırı hızını arttırıyorum. Eğer rakibin üzerine kullanırsam onu 1.2 saniyeliğine bu level atladıkça artıyor.
Bizim eleman keşke birilerine biraz vursa. Ama çok da iyi değil. Onu zararsız bir yaratığa dönüştürüyorum ve bu süreç içerisinde hiçbir şey kullanamıyor arkadaşlar. Yani sıçra atamıyor, düz vuruş atamıyor vesaire vesaire. Bu tarz şeylerden mahrum kalıyor yaratığa dönüştürdüğüm zaman. Q yeteneğim bir tane X'ten bir tane benden olmak üzere iki tane ışıltılı ok fırlatıyorum. Ve bu oklar büyü hasarı veriyor. Burada bu kadar ve bunlar rakibi yavaşlatıyor. Şimdi Lulu oynarken dikkat etmeniz gereken şey arkada kalıp sürekli takım arkadaşınızı bufflamak. Şöyle ekstra da hasar verebilirsiniz Q'nuzla birlikte. Bizim eleman çok fazla hasar yiyor ama E'lerini falan biraz daha düzgün kullansa belki daha çok iş yapar. Q yeteneğimizi bu şekilde. Ulti yeteneğime gelince keseriz bunları. Çok güzel. Burada E yeteneğini fullleyeceğim. Ulti yeteneği attığım kişinin etrafındaki elemanları, rakipleri havaya savuruyorum. Ve attığım kişi kimse ona ekstra can kazandırıyorum ve büyüyor takım arkadaşımız. Takım arkadaşımız etrafındaki rakipleri de belli bir süre, bunu alabilsem çok güzel olurdu ama onu alamayacağım herhalde. Bir şundan bir can alalım. Rakipleri belli bir süre yavaşlatıyor. Ulti yeteneğimiz de bu şekilde. Şimdi arkadaşlar Lulu harika bir support. Yani support dediğiniz zaman aklınıza ilk Lulu gelmesi lazım. O derece bir support. Çünkü W ile hareket hızı veriyorsunuz, saldırı hızı veriyorsunuz. E yeteneğinizle kalkan veriyorsunuz. Karşıya atarsanız hasar verebiliyorsunuz. W'nuzla birlikte adamlara attığınız zaman onları yaratığa dönüştürüp herhangi bir şekilde yetenek kullanmalarına veya sihirdar büyüsü kullanmalarına izin vermiyorsunuz. Q'nuzla birlikte dürtüyorsunuz, ultinizle birlikte koruyorsunuz falan filan derken tam bir support yani.
Lulu tam bir support. Bu açıdan Lulu oynarken dikkat etmeniz gereken tek şey şu. Arkada kalıyorsunuz. Sürekli takım arkadaşlarınızı bufflıyorsunuz. Doğru zamanda W'yu doğru yere atıyorsunuz. Çünkü eğer W birkaç farklı şekilde kullanabilirsiniz. Mesela W'yu direkt şuna şöyle bir atabilirsem size göstermek istiyorum. Bunda da ufak bir ping var ama şuna şöyle bakın attığım zaman bu şekil yaratığa dönüşüyor ve herhangi bir yetenek falan kullanamıyor. Çok kritik anlarda W gerçekten çok önemli. Mesela Baron fight'ında eğer siz W'yu şeye atarsanız, karşı ormana atarsanız çarp atamıyor. Ejder de aynı şekilde işte ulti zamanı bir şeyler yapmaya çalışırsanız güzel. Biz daha kârda çıktık. Ben bu adamı darlamak istiyorum biraz. Hadi oğlum yaparsın. Yapamadı. Peki. Onun dışında ulti kullanımınız gerçekten çok büyük etki yapıyor. Çünkü ultinizle birlikte rakipleri havaya savurduğunuz için
Bir rakip katledildi.
ben şu kulenin barikatını almak istiyorum. Niye orada gitti base attı bilmiyorum. Çünkü rahat bir şekilde bunu alabiliriz yani. Hatta burada bekleyeceğim. Şu elemanı kesebilirim. Tutuşturum var. Şunu bile keserim aslında bir tık gelirse. Minyonları şöyle burada tutalım. Bu yaptığım çok önemli bir şey bu arada. Sivir'in minyon kaybetmesini önlüyorum böyle yaparak. Hem XP'de hem de altında öne geçebiliyor böyle yaptığımız zaman. İki tane potum var. Hala kullanmadım. Beklediğimden çok daha pasif geçiyor laning. İyi ki bu itemi almışız. Xerath çok büyük bir sıkıntı çıkarmadı bize şu ana kadar. Base atabilirim. Ya da atmayacağım. İtem alamıyorum şu an. Kuleye vuralım. Biraz item biriktirelim. İtemin parasını kasalım yani daha doğrusu. 2 hit mi yedim? Evet, 2 hit yedim. Kötü oldu. Mid'de ne oluyor? Yasuo'muz 1-4.
Klasik Yasuo var. Şuraya bir totem atalım. Rengar arkadan gelmesin. Yapacağımız şey geride oynayıp doğru noktalarda doğru kişiye W atacağız. Doğru kişiye ulti atacağız. Gerektiği noktada agresif, gerektiği noktada pasif oynayacağız. Çünkü bazı Lulu oyuncuları çok pasif oynuyorlar. Hiçbir işe yaramıyor. Yani tamam saldırı hızı, kalkan vesaire ama maksimum bir şekilde kullanamıyorlar. Çok agresif oynayan Lulu oyuncuları da bu sefer Char'ın kalkanını, W'sunu vesaire atamıyor. O da yine aynı şekilde maksimum verim sağlayamıyorsunuz Lulu'dan. Ama doğru zamanda agresif, doğru zamanda pasif oynadığınız zaman hem saldırmak için hem de AD carry'nizi korumak için birebir bir support haline geliyorsunuz. Zaten Kog'Maw, Jinx, ondan sonra Vayne, Caitlyn, Kai'Sa, bu tarz böyle agresif seven şampiyonlar için, mobil şampiyonlar için birebir bir support. Çünkü sürekli arkadan kalkan, saldırı hızı, yürüme hızı vesaire sağladığınız zaman bu işler kolay oluyor.
Bunun tadı resmen bol.
Çok daha etkili oluyor daha doğrusu. Yasuo buraya geliyor da bir şey yapamayacak ki Yasuo. <laughs> Aa, harika Yasuo ya. Buraya herhangi bir fight'ta gireriz. Ping'im var. O ping bize sıkıntı çıkarmazsa oynarız. Çıkarırsa yapacak bir şey yok. Niye base atıyor?
Gözlerini kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Bizim eleman sürekli hasar yediği için ben arkada kalıp ona atmaya çalışıyorum. Daha çok hasarı hoşlamaktansa.
Bir rakip katledildi.
Burada elemanlar geliyor. Ben de geliyorum. Yanlış yaptık.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Son nefesini.
Mesela orada yanlış yaptım. Nasıl bir yanlış yaptım? W'yu kendime attım kaçayım diye. Oysa ki W Kled'e atsak Kled'den bize Q atamazdı. Hem de ultisi geldiğinde bozulurdu. Yasuo ile birlikte oynasak belki ikili çıkarırdık ama Yasuo şu an 1-5. Sıçrası yok, tutuşturu yok, 70 farmda. Farmı fena değil ama çok fazla iş yapacak durumda değil açıkçası.
Takımından biri katledildi.
Şunu alalım. Çizme almayacağım. Lane'e doğru gidiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tarayıcıyı değiştireceğiz bir sonraki base'e. Şu an unuttum değiştirmeyi. Tutuşturum var. Oradaki fight'ta bir şeyler yapabilirdik aslında. Bu eleman burayı alsın diyeceğim.
Evet, bunun tadı resmen bol.
Totemi kıralım artık.
Hepsini burada bir yerden gözüm sürüyor.
Bir burayı hızlıca ittirsin. Buraya bir totem atacağım.
Gözlerini kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Tamam, çok güzel. Buradaki ulti atmamın sebebi can kazanması değil, rakipleri havaya savurmak. Böylece kontrolle beraber adamları kesebiliriz diye ultimi attım direkt. Gayet güzel oldu. 2'de 2 çok tatlı kill çıkarttık. Yasuo 2-6 olmuş. Ne oluyor? Bana ping girdi. Şunu şöyle dönüştürürsek. Tamam. Buradan çıkarız. Yer mi değiştirdiler? Yo. Belki. Bilemiyorum. Şimdi burada tercih edeceğimiz item çok önemli. Shurelya alarak bu elemana çok güzel bir fight başlatma şeyi verebiliriz ki bunu yapmak istiyorum açıkçası.
Bence buraları geçelim.
Shurelya alınca fight başlatacağız bu itemle birlikte. Ve bizim fight başlatan çarımız Gwen olacak. Adam 3-1 ve şu an gayet güçlü. Gwen'e güveniyorum.
Aman vermiyor.
Çok güzel fightlar başlatıp Gwen'e maçı taşıtırabiliriz açıkçası. Güzel olur yani bizim için. Ben de nedense ufak bir ping var. Onu bir şöyle çözmeye çalışsam.
Adam bir koymayla bayağı bir vurdu. Bu elemanı biraz dürtebiliriz de.
Durdurulamıyor.
Böyle dürtmek için sadece.
Seriye bağladı.
Hiç sıkıntı yok. Benim daha ultim var, tutuşturum var. Bu elemanı keseriz büyük ihtimalle kule altı. Ölmedi mi? Ah be, E'm gelmişti aslında ya.
Takımından biri
Tutuştur atamadım değil mi?
buraya.
E'm gelmişti. Tutuştur diyorum. Kalkan atamadık adama. Şimdi burayı hemen hızlıca ittireceğim. Base'imi atıyorum. Teleport da geri gelmiş eleman. Web totem atalım. Burada kalacağım. Vazgeçtim. Biz bunu kesemediğimiz için
Çok uzun. Fazlasıyla uzun.
bu burayı tek başına şey yapıyor. İtiyor. O yüzden
Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar.
diğerleri de midi tutuyor. Bizim bunu kesmemiz lazım bir şekil. Nasıl şekil keseriz bilmiyorum. Sion burayı tutuyor şimdilik. Böyle kuleyi hızlıdan alsak hiç fena olmaz.
Son nefesini verdin.
Çalıdaymış. Bunu görmedik. Şimdi bir sonraki alacağımız item. Kızgın buhurdanlık alacağız. Çünkü bu item takım arkadaşını iyileştirmek veya kalkan vermek, yani E'imle birlikte kalkan verdiğimde ilave takım arkadaşıma saldırı hızı kazandıracağım ve onun isabet halinde, yani düz vuruşlarıyla birlikte onun büyü hasar çıkarmasını sağlayacağız. Burada şu itemi mi alsak? Şu itemi alacağım. Biraz daha hareket hızı istiyorum. Lane'e doğru gidelim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Gözlerini kaparsan çok
Ve oynarız. E hadi abi gelsene buraya.
Bunun tadı resmen iyi olur.
<laughs> Aa, ping giriyor, ping giriyor. Ping girince çok sıkıntı. Ping girince göremeyeceğim. Çıkalım buradan peki.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunun manası yok aslında ya. Öldüm mü? Göremiyorum ki. Önümü göremiyorum. Hemen şunu düzeltmem lazım. Kötü oldu. Ultim var, tutuşturum var. Kesebiliriz ama pingimden dolayı çok şey yapamıyorum. Hemen onu bir düzelteyim. Yasuo'muz da öldü. Şu an bir tık düzelmiş olması lazım. Bizim elemanlar sur veriyorlar ama oyunu alırız. İki kere, üç kere öldük. Birinde yapabilecek bir şeyimiz yok. Güvenle oynamam lazım benim. Sivir iş yapamıyor çünkü gerçekten. Ben koşa koşa Gwen'in yanına gideceğim. Yetişebilirsem. Adamla oynasak gerçekten adam iş yapacak ama
Hadi bütün renkleri kullanalım.
bu da bize gelmek yerine bizden kaçıyor. Güzel. Bottan kuleyi vermezsek vereceğiz herhalde ama bir koşup yetişmeye çalışacağım. Ama Gwen gidiyor. Gwen'le oynayacağız. Sivir'in hasarı yok. Ya Sivir yerine bir Caitlyn falan alsa çok daha tatlı olurdu ama
Başım döndü.
Gwen'le her türlü oynarız.
Parça.
Tamam, dediğim gibi bakın Gwen dediğim şeyi yapabiliyor arkadaşlar. Güzel. Gwen gerçekten bizle beraber taşıyor. Hop. Çok güzel. Gerçekten güzel. Gerçekten çok iyi. Bir de kızgın buğurdanlık aldıktan sonra bu eleman durdurulamaz bir hale gelir. Zaten şu anda da 2v3 mü attık az önce? 2v4 mü attık? Ama base atıyorsa biz de base atarız. Hatta ejderi alalım biz. Şuraları da şöyle bir tarayalım hızdan. Sivir beni pingliyor ama <laughs> ben burada Sivir'le oynamayacağım arkadaşlar. Çünkü Gwen'le birlikte daha çok iş yapıyorum. Çünkü Sivir'in şu an zırh deşme eşyası yok. Gitmiş bir de tahsiller almış. Şu elemana vuramıyoruz. Bir sonraki alacağım item biraz kendime can istiyorum. Kefaret alacağım.
Bence buraları geçelim.
Hala bizi pingliyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi Gwen'le oynarsak oyunu kazanırız. Böyle noktalarda oyunu biraz okumanız lazım. Çünkü support olarak benim yapacağım şey takım arkadaşıma destek vermekten başka bir şey değil. Eğer takım arkadaşım iyi oynamazsa bir anlamı yok yani. Kötü oynayan birine destek verip de onun ölmemesini sağlamakla iyi oynayan birisine destek verip kill almak, işte kule almak, bunlar çok daha önemli şeyler. Mesela Rengar'ı bulduk, sıçrasını aldık, ultisini aldık. Sivir gitti öldü. Halbuki tek yapması gereken kule altı. Gerçi çok da açılmamış ama Baron mu istiyoruz? Birinin burayı tutması lazım ama. Bizim elemanlar da tutmuyorlar burayı. Tek başıma tutamayacağım. Oho. Bari Yasuo gelseydi. Burayı tek başıma tutamam ki. Burada ölmemem lazım şu an. Ölürsem sıkıntı.
Tamam. Bu eleman taşıyacak şimdi. Benim görmemem sıkıntı bile değil yani. <laughs> Bana bazen ping giriyor, görmüyorum ama sıkıntı bile değil yani. Adama W E vereceğiz. Adam taşıyacak. Şu itemi almamın nedeni de şu. Eğer fight içerisinde agresif oynamaya çalışsaydım bu item yerine bekleme süresinde azalma itemini tercih edecektim ama işte arkada kalıp sürekli W E falan verdiğim için bu itemi tercih ettim. Böylelikle bizim saldırı hızındaki şey, yürüme hızındaki şeyimiz değişmiyor.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Kendimiz de şöyle ufak ufak başımızın çaresine bakabiliyoruz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Ezip geçiyor.
Aa, öldüm. Ölüyorum.
3'te 3.
Tamam. Sıkıntı yok.
Takımından biri
Buradan da şöyle oyunu Yasuo gitti yine öldü ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ne oluyor?
Destan yazdı.
Şuna bir W verebilirsem
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
o onu da keser. Güzel. 900 ping ve oyunu kazanıyoruz <laughs> arkadaşlar. Umarım sizin için eğlenceli olmuştur. Benim için zor bir oyun oldu. Taşıyacak bir eleman olmasaydı büyük ihtimalle kazanamazdık. Her neyse, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.